İpeğin serüveni baharın ortasında başlar, dut ağaçları filizlenirken. Dut ağaçlarının yapraklanmaya başladığı ilkbahar günlerinde ipek böceği tohumlarında da ilk yaşam belirtileri ortaya çıkar. 19 günlük kuluçka devresinden sonra ipek böceği tırtılları dünyaya merhaba der. 3 milimetrelik küçük tırtıl 4 kez gömlek değiştirir. Her deri değişiminden sonra giderek irileşir, rengi açılır. 20-25 günün sonunda erginleşen ipek böceği yaprak yemeği keser ve koza örmeye hazırlanır. Sonra her biri özel olarak hazırlanmış dallardan birinin ucuna çıkıp koza yapacağı alanı seçer. Bu günler ipek böceğinin kısacık hayatının son günleridir. Salgıladığı ipekle kıvrıla kıvrıla ipek kozasını örmeye başlayan ipek böceği ortalama 2-3 gün içinde koza örme işlemini tamamlar. İpek böceğinin 2 ay süren kısacık ömründe yaptığı tek bir kozadan yaklaşık 1000-1500 metre uzunluğunda ipek teli elde edilir. İpek böceği yetiştiriciliğinde esas amaç yüksek verimli ve kaliteli koza elde etmektir. İpek teknolojisinde ise kozadan mümkün olabilen en yüksek kalitede ham ipek üretimi yapmak esastır. Askı dönemi uygulamaları. 5. yaştaki olgun bir ipek böceği larvasının 5. günden itibaren iştahı azalır ve yaprak yemeği keserek sindirim kanalını boşaltır. Vücut rengi baştan karına doğru sarıya döner. Bu dönemde ipek bezleri tamamen gelişir. Olgun larva 8. günde başını kaldırır ve askı aramaya başlar. Askı, ipek böceğinin koza ördüğü yerdir. Kaliteli koza üretiminde askılamanın önemi büyüktür. Ülkemizde askı malzemesi olarak genellikle ağaç dalları ve yöresel bitkiler kullanılır. Bunlar hardal, katır tırnağı, pırnar, püren ve çavdar sapıdır. En uygun askı plastik ve çavdar sapından yapılanlardır. Bir kutu ipek böceği tohumu için 250 ila 300 adet bitkisel askıya gerek vardır. Dikilen askı adedi az olursa çifte koza ve hatalı koza oranı yüksek olur. Askılar zamanı gelince tablalar veya kerevetler üzerine belirli aralıklarla yerleştirilir. Dikilen askılar havalandırmayı ve henüz askıya çıkmamış larvaların beslenmesini engellememelidir.
Askıya alma. İpek böceği larvalarını iki şekilde askıya almak mümkündür. Bunlar elle toplama ve kendi kendine askı yöntemleridir. Elle toplama yönteminde olgun ipek böceği larvaları birer birer elle toplanarak askıya alınır. Bu yöntem fazla iş gücü gerektirir. Gecikme olursa ipek böceği küne üzerine koza örerek koza kalitesinin düşmesine ve verim kaybına neden olabilir. Kendi kendine askı ülkemizde en yaygın olarak kullanılan yöntemdir. Henüz olgunlaşmamış ipek böcekleri de göz önüne alınarak askılar küne üzerine uygun aralıklarla yerleştirilir. Olgun ipek böceklerinin kendiliğinden besleme yatağı üzerindeki askılara çıkması sağlanır. Koza örme. İpek böceği önce koza pamuğundan başlayarak kozasını örmeye başlar. Koza pamuğu, ipek böceğinin ve örülen kozanın askı üzerine tutunmasını sağlayan gevşek örgülü kısımdır. Koza örme işi ortamın sıcaklığına ve nemine bağlı olarak 3 ila 4 gün sürer. Kozasını ören ipek böceği bir kez daha deri değiştirir ve krizalit haline döner. Başlangıçta sarı renkte olan krizalitin derisi zamanla kitinleşir ve sertleşir, rengi kahverengiye döner. Askıya çıkan larvanın ipek salgılaması ortam sıcaklığıyla yakından ilgilidir. Sıcaklığın 20 derecenin altına düşmesi durumunda böcek koza örmeyi bırakır. Askı döneminin özellikle ilk 3. ve 4. günlerinde ortam sıcaklığı 23 ila 24 derecede tutulmalı, gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı en aza indirilmelidir. Askı odalarında nem %65 ila 70 arasında olmalıdır. Yüksek nem, kozanın filatürde çekilebilme kabiliyetini düşürür, renk ve parlaklığını olumsuz etkileyerek ipek lifinin matlaşmasına neden olur. Olgunlaşan ve askıya çıkan ipek böceklerinin idrar ve dışkıları askı odasındaki nemin ve amonyak gazının artmasına neden olur. Fazla rutubetin dışarı atılabilmesi için askı odası havalandırılmalıdır. Ancak havalandırma sırasında oluşacak hava akımı sert olmamalıdır. Askı odasının aydınlatılmasında kuvvetli ışık kullanılmamalı, içerisi loş olmalıdır. Koza hasadı. Koza hasadı için en uygun dönem krizalit derisinin sertleşerek kahverengiye döndüğü zamandır.
Kozaları vaktinden önce askıdan sökmek, krizalit derisinin zedelenmesine ve kozanın içinden lekelenmesine neden olur. Hasat ve pazarlamada geç kalmak, kozanın kuruyarak ağırlık kaybetmesine, dolayısıyla üreticinin maddi kaybına neden olur. Hasat zamanını belirlemek için birkaç koza kesilmeli, krizalitin rengine ve sertliğine bakılmalıdır. Kozalar genellikle askılama tarihinden itibaren 8 ila 10. günler arasında sökülerek pazarlanmalıdır. Koza pamuğunun alınması. Hasattan sonra kozaların üzerinde bulunan koza pamuğu alınmalıdır. Koza pamuğu elle veya makine yardımıyla alınır. Pamuğu alınan kozaların arasında çipez olarak da adlandırılan hatalı kozalar seçilip ayıklanmalıdır. Geriye kalan kozalara ala koza denir. Ala kozalar sağlıklı ipek böcekleri tarafından örülen ve filatürde çekim için en uygun olan kozalardır. Yaş kozalar şekli bozulmadan ve dış etkilere karşı özelliklerini koruyabilecek şekilde küfe, sepet veya çuval gibi ambalajlara konularak satışa sunulur. Koza boğma. İpek böceği larvası kozasını ördükten sonra metamorfoz geçirerek krizalit formuna gelir. Askıya çıkış tarihinden 15 ila 18 gün sonra krizalit tekrar metamorfoz geçirerek kelebek haline gelir. Kozayı delip dışarı çıkar. İpek böceğinin kozayı delip çıkmaması ve koza içindeki fazla nemin uzaklaştırılması amacıyla kozalar boğulup kurutulmalıdır. Kozalar çeşitli yöntemlerle boğulur. Sekatörde boğma, doğrudan kurutma yöntemi. Bu yöntemde kozalar sıcaklığı başlangıçta 95 ila 100 derece olan ve 5 saatlik bir sürede azalarak 50 ila 60 dereceye inen özel kurutma makinelerine koyulur. Sıcak hava akımı verilen kozalar bu süre sonunda hem krizalitleri ölmüş hem de ambalajlanarak saklanabilecek derecede kurutulmuş olurlar. Mihnaklama, dolaylı kurutma yöntemi. Bugün ülkemizde en yaygın olarak kullanılan buharla yapılan mihnaklamadır.
Mihnaklama öncesi ezik, lekeli kozaların ayıklanması ve ayrı olarak boğulması gerekir. Aksi halde yumuşayan lekeli kozalar sağlam kozaları da lekeler. Mihnaklama için tabanında su dolu geniş bir kazan, bunun alt kısmında da bir ocağı bulunan mihnak adı verilen odalar kullanılır. Odaya girebilecek büyüklükte bir araba üzerindeki kafeslere doldurulan kozalar oda içine koyularak kapıları kapatılır. Alttaki ocak yakılarak tabanda bulunan kazandaki su kaynatılır. Elde edilen buharla oda içindeki sıcaklık 75 ila 80 dereceye getirilir. Kozaların bu sıcaklıkta 30-35 dakika bırakılmasıyla krizalitlerin ölmesi sağlanır. Krizalitlerin öldüğünden emin olmak için uygun yerlere konan çifte kozalar mihnaktan çıkarılır ve krizaliti kontrol edilir. Krizalit ölmüşse dışarı alınan kozalar bir süre havadar gölge bir yerde bekletildikten sonra kerevetler üzerine 15 ila 20 santim kalınlığında serilir. Önce haftada birkaç kez, daha sonra seyrek aralıklarla karıştırılarak kurumaları sağlanır. Koza depolama. Yaş kozalar mihnakta boğulup 1-1,5 ay kerevetlerde kurutulduklarında bünyelerindeki nemin yaklaşık olarak %60 ila 62'sini kaybeder. Kozalardan ipek çekim işlemi uzun zaman aldığından kuru kozaların depolanması büyük önem taşır. Koza depoları ve torbalar sezon öncesi dezenfekte edilmeli, depo nemi %70'i geçmemeli ve iyi bir havalandırma sağlanmalıdır. Filatür. Kozalardan ipek çekiminin yapıldığı modern tesislere filatür denir. Bir filatür fabrikasında öncelikle su kaynağına ihtiyaç vardır. Filatürde koza seleksiyon makinası, koza kaynatma makinası, buhar kazanları, su arıtıcı, ipek çekim makinası, vakum makinası, ikinci çekim makinası, tura yapma makinası, ham ipek paketleme makinası, krizalit ayırma makinası, prova çarkı, tavel ve büküm makinaları vardır. Filatür tesisinde koza kalitesine ve işçiliğine bağlı olarak ortalama 2,5 ila 3 kilogram kuru kozadan 1 kilogram ham ipek elde edilir. Kozaların seçimi. Filatürde çekime alınacak olan kuru kozalar tekrar kontrol edilir. İçi ve dışı lekeli, ince kabuklu, anormal şekilli, delik ve çifte kozalar ayrılır. Hatalı kozalardan ipek çekim makinesinde ipek çekilemez. Ancak yan ürün değerlendirme yöntemleriyle düşük kalitede eğrilmiş ipek ipliği elde edilir.
Ala kozalar kaynatılmak üzere kafeslere konur. Koza kaynatma. Kozadaki ipek liflerini tutan serisin yani ipek zamkının su buharı ve sıcak su yardımıyla yumuşatılarak ipeğin çekilebilir bir duruma getirilmesine koza kaynatma denir. Koza pişirme işlemi 12 ila 20 dakika arasında değişir. İpek çekimi. İpek çekimi, istenilen kalınlıkta ipek teli elde etmek için belli sayıdaki kozanın ucunu bulduktan sonra ipek liflerinin bir araya getirilerek sarılmasıdır. Bu işleme filatür de denir. Çekim sonunda elde edilen ipek ham ipektir. Uç bulma. Kozalardan kaynatma sırasında ve sonrasında ipek çekiminin yapılabilmesi için lif uçlarının bulunması gerekir. Uç bulmak hem ipek çekmek hem de koza üzerindeki karışık haldeki ipek liflerinin kozadan uzaklaştırılması için yapılır. İpek çekim işlemi. Çekim makinesinin tipine göre çekilecek ipeğin kalınlığı makine tarafından otomatik olarak ya da çekilen koza sayısına göre elle ayarlanır. İstenilen kalınlığa göre 8 ila 10 kozanın ipeği birleştirilerek önce iplik kılavuzundan geçirilir. İplik kılavuzu porselenden yapılmış bir düğme veya iç içe geçmiş iki tüpten oluşur. İçteki tüp sabit, dıştaki tüpse hareketlidir. İkinci çekim, re-reeling. Çekim sırasında oluşan hataları gidermek ve standart çileyi yapabilmek için yeni bir sarım işlemi gerekir. Buna ikinci sarım denir. Bu çekimde makaralar çevresi 65 santimden küçük olan makaralardan çevresi 150 santim olan standart büyük çıkrıklara aktarılır. Ham ipek makaralara sarıldıktan ve temizlendikten sonra 70 gram veya 140 gramlık çileler haline getirilir. İpekler el veya makineyle kendi üzerine bükülerek ipek çileleri yapılır. Tura yapılan ipek çilelerinden 70 gramlık olanların 50 tanesi, 140 gram olanların 25 tanesi bir araya getirilerek paket yapılır.
Büküm. Jelatin banyosundan geçirilen ipekler kuruduktan sonra tavel denilen makinalara takılır ve makaralar üzerine aktarılır. Makaralar çifthane denilen makineye takılarak istenilen katlara katlanır. Bu iş genellikle 2'den 8 kata kadar yapılır. Katlanmış olarak makaralara sarılı ipekler büküm makinalarında bükülür. Büküm makinalarında kayışların temasıyla dönen iğlere takılan ipek dolu makaralar diğer bir makaraya sarılırken bükülür. Bükülmüş olan ipeğin sarılacağı makaraların hızını belirleyen dişliler değiştirilerek ipeğe istenilen büküm verilir. İpeğin dokumada kullanılması için istenilen sayıda katlanıp bükülmesi, serisinin giderilmesi ve boyanması gerekir. Ülkemizde ham ipeğin %95'i ipek halı üretiminde kullanılıyor. Kalan %5'i ise ipekli kumaş, hediyelik eşya ve ameliyat ipliği gibi ürünlere işleniyor. Son derece çileli, sabır, sevgi, dikkat ve yoğun emek gerektiren ipek üretiminin tarihi Bursa'da 6. yüzyıla kadar uzanır. Sonraki yüzyıllarda ipek üretiminin ve ipekli dokumanın ekonomimize önemli katkıları olmuştur.